Arkadaşlar, boya nasıl yapılır? Öncelikle size boya kesme nasıl yapılır onu göstereyim. Şimdi öncelikle boyanızı hazırladınız. Suyla karışım boyayı hazırladınız. Bakın bu şekilde yaptığınız zaman çok az akacak. Bakın, hala var. Ve kovanın kenarına iki defa bu şekilde dokunduruyorsunuz. Daha sonra kesme yapmak istediğiniz yere geliyorsunuz ve hafiften çekiyorsunuz. Bu şekilde. Çok hafif. Yine buraya geliyorsunuz. Gösteriyorum. Çok hafif çekiyorsunuz. Ve kesmenizi yapıyorsunuz. Bakın. Şimdi çok az buraya dokunmuş. Onu alıyoruz. Bu yaptığınız boya biraz kalın olacak. Çok sulu olmayacak. Bakın kesmeleri bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Kesmeleri attıktan sonra kesme yaptığımız yeri bu şekilde siliyoruz. Bakın. Ve bezi değiştiriyoruz. Tekrar öbür tarafını alıyoruz bezin. Yine buradan tek şekilde, bakın gösteriyorum. Tek şekilde çekiyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde sağ sol yapmadan çekerek kesme yaptığınız yeri güzel siliyorsunuz. Yanınızda bir tane bez olsun. Bu şekilde küçük kovayla kesmeler yapıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Boya yapmayı size öğreteceğim.